Malzemelerimizi de başta zaten tanıtmıştık. Arkadaşlar ilk başta misinemizi şu şekilde bir kolye boyundan biraz daha uzun olacak şekilde alıyoruz. Ve bunun ucuna hemen kilit dediğimiz kilit malzememizi bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bunu taktıktan sonra ortasına bakın şu şekilde. İki ucunu yine birleştirip şu bit dediğimiz şu malzemeyi biraz daha yakınlaştırayım sizin için. Şu ikisini bakın iki misineyi ortasından geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın geçirdik ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve artık bu kesinlikle bir daha da geri gelmez. Sıkmamıza da gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şu malzemelerimizden öncelikle biz ama şuna geçelim. Şimdi şunun yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Ben size göstereyim. Hemen bir tane kancalı çivi alıyoruz. Bu yürütecilerde zaten bu var. 2, 3 ve 4 tane takıyoruz arkadaşlar. 4 tane taktıktan sonra bakıyoruz ki şurası hangi boydaysa burasında o boyu yapacağız. Ona göre zaten bir iki kıvırmada anlarsınız. Şöyle keseceğiz eğer fazlaysa. Eğer tamsa kesmeyin. Ve şu şekilde kıvırıyoruz bakın. Görebildiniz mi? Evet. Şekil yine aynı karşıdakinin şekli oluyor arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. 2, 3 ve şöyle 4 taktıktan sonra evet. Şu şekilde şöyle yapıp geriye alıyoruz bunu arkadaşlar. Ve karşıdakini de hemen düzeltiyoruz. Karşılıklı gelecek delikler, yani ikisi aynı yere bakacak şekilde. Gözlük gibi. Ve şimdi arkadaşlar gelelim. Ben önceden hazırlamıştım bakın onları. Siz de bunları hazırlayın. Ve bu şekilde ondan sonra tekrar başlayalım. Hazırlamış olduğumuz lastik misinenin iki tarafını alıyoruz arkadaşlar.
Ve şu şekilde bu boncuklarımızdan şöyle 1, 2, 3 arkadaşlar, 3 taraf, 3 tane bir tarafa ve 3 tane de bir tarafa arkadaşlar olmak üzere takıyoruz. Evet. Şöyle 2 ve şöyle 3. Yani 3 bir tarafa, 3 bir tarafa şu şekilde taktık arkadaşlar. Pardon. Elim takıldı. Bu şekilde taktıktan sonra arkadaşlar yaptığımız bu malzememizi alıyoruz. Bir taraftan bir tanesini, bir taraftan bir tanesini geçiriyoruz. Uçlarını tutuyoruz ve çekiyoruz arkadaşlar. Ve bakın şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Ve şimdi tekrar ikişer tane bu sefer takıyoruz. İki bir tarafa, iki bir tarafa arkadaşlar. Tekrar yerine getiriyoruz. Ve bu sefer yine bunun arasından şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve devam ediyoruz bu şekilde. İkili ikili takmaya devam ediyoruz. İsterseniz benimle beraber yapın. İsterseniz videoyu iyice izleyin. Ondan sonra kendiniz yapın arkadaşlar. Bu böyle işlerde genelde orta kısım, yani ana yapılacak iş, başlangıç ve son gerçekten çok önemli. Özellikle başlangıç ve sonlarda çok zorlananlar oluyor. Bize bu şekilde tabii ki gelenler de oluyor. Mesela bunu nasıl yaparız, bunu nasıl yaparız veya yapamadığı için kendisi, biz her türlü yardım ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın şu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Şöyle aynı olacak şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ta ki bilekliğimizin ölçüsünü alana kadar devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Lastik misine gerçekten sağlam arkadaşlar. Lastik misine kullanmamızdaki sebep hem esnekliğinden hem de bilekliği taktığınız zaman her türlü şekle girebiliyor. Yani açılma yok, ip kopma derdi yok. Çok uzun süre dayanıyor bakın arkadaşlar. Yani bu lastik misine tespihlerde de zaten kullanılıyor. Ve orada da gerçekten çok güzel işe yarıyor ve tespihlerin artık kopma derdinden bayağı bir uzun süre kurtulmuş oluyoruz yani. Evet. Bizim atölyemiz arkadaşlar, tabi bu atölyemizde satışımız yoktur. Yani satış yapmıyoruz, sadece tamir ve tasarım, üretim olarak bunları yapıyoruz ve sunuyoruz firmalara. Firmalar beğenirse eğer değerlendiriyor ve seriye geçiyorlar. Seri imalat olarak yapıyorlar. Ve bu şekilde piyasaya dağılıyor arkadaşlar. Tabi bunun yanı sıra arkadaşlar takı tasarım işiyle tabii ki benim ana işim bu. Ve onun yanı sıra tabii ki sadece bu işte değil, sosyal aktivite olarak da müzik işiyle de uğraşıyorum. Yaklaşık 15 sene bağlama üzerine çalıştım. Ve belli programlara bu işten vakit bulduğumuz sürece gidiyoruz arkadaşlar. Böyle de bir yanımız var. Hani onu da bilmenizi istedik. Aynı zamanda iki grupta görev yapıyorum. Zaten yine aynı şekilde YouTube'da grup sesleniş olarak yine tıkladığınız zaman grup seslenişte yine o bağlama çalan kişi de benimdir arkadaşlar. Metin kardeşim gerçekten çok güzel sesi var. Gerçekten takdir ediyorum.
Beraber çok da iyi anlaşıyoruz. Zaten arkadaşlar yani bir grupta veya fark etmez, yani sadece grup müzik olarak değil, takım çalışmasında eğer ki arkadaşınızla anlaşamıyorsanız zaten o iş zaten bitmiştir. Bazen de şöyle oluyor tabi. Ben gidemediğim zamanlar arkadaşlar mesela toplanır, benim atölyeye gelirler. Burada beraber yine türküler ve ezgiler yine aynı şekilde söyleriz. Gayet de hoş bir ortam olur arkadaşlar. Tabii vaktimiz olursa bazen de biz gidiyoruz tabii. Bazen onlar geliyor, bazen biz gidiyoruz. Tabii grup çalışmasını da özel mekan var, orada yapıyoruz. Bazen burada Türk evlerimiz var Bursa'da mesela. Bursa'daki Türk evlerine gidiyoruz. Ve orada hem mekan sahibi memnun oluyor, hem gelen misafirler memnun oluyor, hem de biz memnun oluyoruz. Prova yapıp çalışma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok daha iyi oluyor. İnşallah Metin kardeşimizde de yakında albüm yapılacak. Onun çalışmaları işte devam ediyor. Bazı sebeplerden dolayı şu an sadece bekliyoruz. Ama inşallah o da yakında çıkacak. Evet arkadaşlar, çok mu konuştum bilmiyorum ama eğer inşallah bir dahaki videolarımızda Metin kardeşim de burada olursa, ben burada kolye ve bileklik yaparken o da inşallah bir tane size ezgi veya türkü formunda bir şey okuyabilir. Böyle de bir şey yapabiliriz. Veyahut şöyle de olur. Bilekliği de bırakırız. Sadece size bileklik yapmayı bırakırız. Sadece saz ve türkü olarak bu sefer de böyle yaparız yani. Öyle de olabilir arkadaşlar. Evet, bakın sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar işte böyle devam ediyoruz. Böyle devam ettikten sonra işte bilekliğimizin boyuna göre ölçüsünü alıp o şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet.
Ön hazırlık burada çok önemli. Ön hazırlığınız eğer ki hazırsa gerisi tamam demektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeterli diyelim biz. Veyahut da bir tane daha takalım. Ondan sonra yeterli diyelim. Ben size kaç tane arı olduğunu da söyleyeceğim. Zaten siz de kendiniz tahmin edersiniz arkadaşlar. Bileğinize takın, bakın, aa, tamam deyin. Olay budur yani, bitmiştir. Ama tabii ki isterseniz burada zaten göreceksiniz. Ölçüyü de vereceğim ben size. Evet. Şöyle yapalım. İyice oturtturalım yerine arkadaşlar. Evet. Evet. Şu an bakın merdivenimiz oldu. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tekrar şöyle bir bileğime bakayım tam olmuş mu? Arkadaşlar bir tane daha takabiliriz ya. Bir tane daha takalım biz. Nasıl olsa lastik misinemiz çok sağlam arkadaşlar. Evet. Tekrar şöyle takıyoruz. Evet. Ve şimdi 3 tane takıyoruz arkadaşlar. Yani 3 bir tarafa, 3 bir tarafa olmak üzere. Evet arkadaşlar bakın.
Evet, sonuna da üçer tane taktıktan sonra arkadaşlar şu şekilde yine kontrol ediyoruz. Buraları falan iyice düzeltelim arkadaşlar. Yani şöyle dememdeki maksat, hani şuralar genelde böyle yamuk yumuk falan gibi durur. Oraları düzeltin. O şekilde devam edin. Ve şu iki ucunu yine aynı şekilde birleştirelim arkadaşlar. Ve bit dediğimiz şeye yine ikisini birden takıyoruz bakın. Geldik. Bakın şu şekilde geldik ya arkadaşlar. Şimdi bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi bakın. Zincir demiştik ya başta. Bakın şu zincirimizi alıyoruz arkadaşlar. Bu zincirimizin şimdi bir deliğinden ikisini geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu bu şekilde geldi ya. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Şöyle yakınlaştırayım sizin için. Evet. Şimdi aynı şekilde bunun içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın ikisini birden geçireceğiz. Şu şekilde. Şöyle tutamadım. Şöyle tutun arkadaşlar. Şu şekilde olmasını sağladıktan sonra karşıyı da görün tabi bu arada. Burası tabi biraz çetin. Uğraştırıyor daha doğrusu. Şöyle birini geçirdik. Gördünüz. Şimdi ötekini aynı şekilde geçiriyoruz. Lastik misineyi böyle alttan çekin ki incelsin ve rahatlıkla takabilin arkadaşlar. Evet bakın o da geçti. Şöyle çektik arkadaşlar. Şimdi hiç iki tarafı da aynı tutalım. Aynı getirelim bakın böyle. Bu şekilde yapayım ben size. Mesela bu tarafı çekin. Şu tarafı. Bakın şey olmuş. Çektiğiniz zaman zaten bakın lap diye oturdu. Bu şekilde yaptıktan sonra hafiften çekiştiriyoruz, düzeltiyoruz güzelce ne. Potluk var mı yok mu ona bakıyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar bakın geliyoruz buraya. Şunu şu şekilde sıkıyoruz o bit dediğimiz şeyi. Zaten artık geri kaçması çok zor arkadaşlar. Ve bunu çok hafif bir pay kalacak şekilde bakın şöyle göstereyim ben size. Çok hafif bir pay kalsın. Yani 1 milim. Şöyle kesin, o da gözükmeyecek zaten. Bakın bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Ve şimdi de ucuna Şöyle ucunu açıp bunun veyahut da halka takalım arkadaşlar. Şöyle bir halka. Halkayı alalım. Bu şekilde. Tabii ben iki tane takacağım. Siz birer tane de takabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde en ucuna süs olsun diye takıyoruz tabii ki. Arkadaşlar sallantı güzel olsun diye. Şöyle de kapatıyoruz. Ve arkadaşlar bilekliğimiz şu an hazır durumda. Bakın ne kadar çekerseniz çekin. Koldaki duruşunu da görün arkadaşlar. Gayet şık ve sağlam bir bileklik oldu. Ve şu şekilde takarsak zaten bakın. Şu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tutamıyorum da. Yani şuradaki deliklerden herhangi birine kolunuz kalınsa zaten. Bakın şu an mesela bana ne kadar olmuş? Bir bakalım şöyle. Şu kadar. Tam olarak bana göre olmuş bu. Yani normalde bayan işi ama tabii ben bileğimde göstermek için size şu an tutuyorum. Bu şekilde bir bilekliğimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. İnşallah öneri ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bizim için gerçekten çok önemli. Kendimizi geliştirme açısından ve farklı modeller çıkarma açısından ilginiz bizim daha çok çalışmamıza neden olacaktır, emin olun. İnşallah beğenmişsinizdir modelimizi. Öteki videolarımızı da izlerseniz, yine onlara da bakarsanız memnun oluruz arkadaşlar. Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese bugünlük iyi günler arkadaşlar.